Merhaba, bu dersimizde SPED komutunu anlatacağım. Öncelikle komut karşılaştırmalarına bakalım. Komutları karşılaştırdığımızda bizim kullanacağımız PLS2, SPED, ACC ve Pulse komutları mevcut. Bunların her biri ne iş yapıyor? Bakarak bizim sistemimizde hangisine ihtiyacımız var kullanmamız gerekiyor. Şimdi SPED komutundan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz seçeneklerin hangilerini destekliyor, bize ne lazım, buna göre karar verebiliriz hangi komutu kullanacağımıza. Kalkış rampası, bu komutlar ile neler verebiliyoruz? Aslında üstteki seçenekler bunu açıklıyor. Kalkış rampası verebiliyor muyuz? Duruş rampası verebiliyor muyuz? Bir hız verebiliyor muyuz? Pulse output, yani yol ne kadarlık pulse çıkışı versin, ne kadarlık yol alsın? Bunu belirleyebiliyor muyuz ilgili komuttan? Ya da eşit duruş kalkış rampası için ayrı bir word'ümüz var mı? Onu verebiliyor muyuz? Ya da başlangıç frekansı, başlangıç hızı için bir word var mı? Belirleyebiliyor muyuz? Bunlara bakarak ilgili komutları kullanmaya karar verebiliriz. SPED komutuna baktığımızda SPED komutuyla sadece hız verebiliyormuşuz. Frekans verebiliyoruz yani. Duruş kalkış rampası veremiyoruz, yol veremiyoruz. Sadece SPED komutuna execute ettiğimizde SPED komutu dönmeye başlıyor. İşte biz ne zaman dur dersek, ilgili komutla ne zaman durdurursak biz dur diyene kadar dönüyor aslında. Desteklediği tek şey frekans. Şimdi SPED komutuna bakalım. Offline olalım. Bu pencereyi aşağı indirelim. SPED komutu ile hız kontrol. İlgili komutumuz burası. SPED 885. Burada yine doldurmamız gereken bazı parametreler mevcut. Hemen o parametreler ne bakalım. Detaylara giriyoruz ve help'e giriyoruz. P, M ve F parametreleri varmış. Bu parametreleri ne yapabiliyoruz bakalım. P parametresi port seçimi. Yani hangi servoyu kullanıyoruz? Birinci servoyu da kullanabiliriz, ikinci servoyu da kullanabiliriz. Burada artık ikinci servoyu kullanalım. G5'e geçelim. İkinci motor için SPED komutunu uygulayacak olursak detaylara giriyoruz ve help'ini açıyoruz. P, M ve F parametreleri mevcut. Bu parametreleri ayarlayacağız. P'nin port seçimi olduğunu biliyoruz artık. Hangi servoyu kullanmak istiyorsak ona göre o portu yazmamız gerekiyor. Burada artık ikinci servoyu kullanacağımızı söylemiştik. Dolayısıyla bunun 1 olması gerekiyor. Hemen açıyoruz help'imizi. Artık pulse output 1'i kullandığımız için hexadesimal olarak 0001 yazmamız gerekiyor ki Şu anda 1 yazıyor. İkinci parametre M output mode. Burada bir yanlışlık var. M'in şurada olması gerekiyor. Aslında ayarlayacağımız M parametresi burası, bu kısım. Bunun için tekrar Notepad'imizi açalım. Yine 4 tane boşluğumuz var demiştik. Öncelikle 0 olanları yazıyoruz demiştik. En baştan başlıyoruz. İlk parametre şu şekilde diyezle yazacağımız için ilk parametremiz 0. Nereden anladık? Şurada daima 0 yazıyor. İkinci parametreye geliyoruz. Bizim metodumuz bu artık sabit metot. Yani bütün fonksiyonlarda artık aynısını kullanacağız. Çünkü biz bunu CV, CCV olarak bağladık. Yani pulse pulse olarak bağlantı yaptık. Artık bütün fonksiyon bloklarında bunu kullanacağız. Burası da artık dolayısıyla hep 0 olmuş olacak. Burası direction 0 ileri yön, 1 geri yön olarak seçebilirsiniz. Artık motorunuzu hangi yönde döndürmek isterseniz. Biz şimdilik 0'ı seçelim. Ve burada 0 ve 1 diye iki seçeneğimiz var. İkisiyle de örnek yapacağım. Ama şu anda continuous çalıştıracağım. Yani bu ne demek? Ben execute verdiğim zaman dur diyene kadar motor dönsün. Hız kontrol olarak dönsün. Yani dolayısıyla benim M için yazacağım değer 0000 değeriymiş. Onu da yazdıktan sonra gördüğünüz gibi output moda 0000 yazdıktan sonra artık bizim için F değeri, yani üçüncü değer olan F değerini ayarlamamız gerekiyor. F değeri için de demiş ki F'den F artı 1'e kadar. Yani artık biz biliyoruz ki buraya yazdığımız değer bir tane daha word'ü kullanıyor. Ne demek bu? Ben buraya D58 yazdıysam aslında içeride o D59'u da kullanıyor. Yani burası aslında iki word alan kaplıyor demek. Bunu da buradan anlıyorum. F'den F artı 1'e kadar. Sadece F deseydi sadece D58'i kullanıyor demek olacaktı. Ama F'den F artı 1'e kadar dediği için F dediği de buraya yazdığım herhangi bir adres. Ben D58 yazmışım. Siz V100 yazabilirsiniz, D0 yazabilirsiniz, sadece 100 kanalı yazabilirsiniz. Ya bu tamamen sizin adresiniz. Eğer diyor F yazdıysanız diyor bilin ki F artı 1'i de kullanıyor. Yani ben buraya sadece 100 yazsaydım bilecektim ki 101'i de kullanıyor. Ben şu anda D58 yazdığım için biliyorum ki D59'u da kullanıyor. Bunu da artık karar verdikten sonra ikinci motoru kullanıyoruz. Yani Pulse Output 1, ikinci kanalda bağlı olan motoru kullanıyoruz. Modumuz işte ileri yön ve continuous ve bizim belirteceğimiz hız. Burada aslında D58'de yazdığımız şey bizim vereceğimiz hız, yani kaç hızla dönsün. Aslında hertz olarak frekans vermiş olacağız buraya. D58'e belirli bir hız yazacağız ki o da o hızla dönsün aslında. Amacımız bu.
D58 ve biz D58'i atabiliriz. D59'u da o kendisi algılayacak demektir. Modlarımızı, SPED'de modlarımızı tamamladıktan sonra artık bir üst section'da, bir üst rankta bizim D58'e atama yapmamız lazım. D58'e atamayı da P10'la yapabiliriz sürekli enerjili durumdayken. Ve Move L ile atmamız gerekiyor. Çünkü D58 ve D59 ikisi birlikte kullanılıyor demiştik. Eğer sadece tek bir word olsaydı burada move kullanacaktık sadece. Hemen gösterelim. Şu şekilde kullanacaktım. Move kullanırsam sadece D58'i kullanır. Ama move L kullanarak diyorum ki D58 ile D59'u birlikte kullanıyorsun diyorum. Yani iki word kullandığımızda move L komutunu kullanıyoruz. Buradaki move L de şuradaki değeri bunun içine atar. Biz ne demiştik? D58 ile dönmesi gereken hızı aslında belirtiyoruz demiştik. 5000 yazmışız. Şimdi burada CX Programmer'da eğer bir sabit sayı atacaksam önüne bu işareti koymak durumundayım. Burada 5000 desimal cinste sayı belirtebildiğimiz gibi hexadesimal olarak da sayı girebiliriz. Burada girdiğimiz sayı bizim aslında hertz cinsinden motora gönderdiğimiz hız. 5000 Hz göndermiş oluyoruz yani. Biz nasıl hesaplama yapmıştık? 100.000 Hz gönderirsek hemen notepad'imizi açalım. PLC'nin maksimum çıkışı 100 kHz'di. Yani 100.000 Hz gönderirsek motorun 3000 devir bölü dakikayla döneceğini biliyoruz. Ben 5000 Hz gönderirsem kaç devir bölü dakikayla döner? Aslında hesaplamak istediğimiz değer bu. Burada hesaplayalım hemen. 5000 çarpı 3000 bölü 100.000 dediğimizde aslında bizim motorumuz 150 devir bölü dakika ile dönecekmiş. Yani biz oraya 5000 yazdığımızda, 5000 Hz hız verdiğimizde motorun 150 devir bölü dakika ile döneceğini biliyoruz. Bunu 5000'i bu şekilde belirtebildiğimiz gibi bu desimal belirtme yöntemidir. Hexadesimal olarak da 5000'i hesaplayıp hexadesimal bir değer de girebiliriz. Onu nasıl hesaplıyoruz? Buraya yine 5000 diyelim. 1388. Buraya 1388 bu formatta girdiğimizde de aslında bizim motorumuz 5000 Hz'le yani 150 devir bölü dakika ile dönüyor olur. Ben şu anda bunu desimal olarak belirteceğim. Bütün hesaplarımı 100.000 Hz üzerinden, 100 kHz üzerinden yapacağım için ben artık 5000 olarak belirledim bu hertz'i ve biliyorum ki artık 150 devir bölü dakika ile dönecek benim motorum. Tekrar online olalım.
Yaptığımız değişiklikleri içine atalım. Settings artık seçili değil. Yani enerjiyi kesip vermemize gerek kalmayacak. PLC'ye run verelim. İçerisinde 5000 var. Pulse output 1, 5000 ile dönecek demektir bu. Şuradan bu pulse'i vermeden önce şurayı kapatalım. Bunun pulse'ine nereden bakıyorduk? Bir kontrol edelim. Pulse output 1'in pulse'ine A278 279'dan bakıyormuşuz. 278 279. Bakın burada double word olduğu için zaten iki kanala birden bakıyor. Bizim takip edeceğimiz şey bu. Şu anda dönmeye başladı. Fakat bunun biz pulse olarak görüyoruz. Yani 5000 pulse ile dönüyor. Eğer bu şu anda sürücünün üzerinde 150 devir bölü dakika yazıyor. Fakat siz bunu programdan görmek isterseniz o zaman okuma yapacağımız komut hemen aşağıda bakalım. PRV komutu. Biz burada şurada gördüğünüz gibi pulse sayısını da okuyabiliriz. Yani buraya gerek kalmadan aslında bu şekilde bir fonksiyonla pulse sayısını da okuyabiliriz. Ya da bu okuduğumuz pulse'ı işte bizim şu anda anlık olarak bu bizim PV değerimizi okuyor. Yani motorun toplamdaki pulse sayısını okuyor. Bu anlık pulse sayısını okuyor. Biz şu anda 5000 veriyoruz. Bunu gerekli işlemleri yaparak biraz önceki orantıda yaptığımız gibi şurada işte 100 binde 3000 devir bölü dakikaysa 5000'de kaçtır diye. 5000 dediğimiz şey de bizim aslında şurada okuduğumuz değer. Buradan PRV ile bu değeri okuyoruz. İşte 5000 ile çarpıp bunu da 100.000'e böldüğümüzde bize aslında ilgili 150 devir bölü dakika ile döndüğünü buradan da görebiliriz motorumuzun. PRV'de bu işe yarıyor. Tekrar offline iken anlatacağım. Şimdi tekrar SPED komutuna geldiğimizde bizim içerisine attığımız değeri yani içerisine D değerini, hız değerini bir önceki rankta, bir önceki network'te verdiğimizi söylemiştik. Onu da P10 ile veriyoruz. 5000'e onun içerisine atıyor. Biz de execute ettiğimizde o içerisindeki 5000 ile dönüyor. Bu 5000'i değiştirmek istediğimde burada sabit sayı yazdığı için şu anda değişiklik yapamıyorum. Yapmak istersem eğer burayı seçip Online edit ile bakın sadece şurası beyaz oldu. Buralar gri, buralarda değişiklik yapamıyorum hala ama burada değişiklik yapabilirim. Bunu 10.000'e çıkartalım örneğin. Tekrar sağ tıklayıp online edit ile değişiklikleri gönder diyebiliriz. Değişiklikleri gönderdiğimizde bunun algılaması için, yani o hızla dönebilmesi için şu an hala 150 devir bölü dakika ile dönüyor. Tekrar bir execute etmemiz lazım. Hemen PRV komutuna tekrar bakalım. Kaçla dönüyormuşuz? Şu anda gördüğünüz gibi 300'le dönüyor sürücümüz. Ya da bunun yerine biraz sonraki komutlarda yapacağım. Sabit sayı değil de yine böyle bir D alanı yazarsanız şuranın içerisinden de buradan o ekrandan ya da çift tıklayarak D alanının V alanının içerisinden de anlık olarak değer değişikliği yapabilirsiniz. Şimdi burada artık execute ettim. Motorum hala dönüyor gördüğünüz gibi. Ben bunu durdurmak istiyorum ama durmuyor. Çünkü bu komut execute edildiği anda artık dönmeye başlar ve bizim dokümanımızda da göstermiştik. Sadece hız verebiliyoruz demiştik. Diğerlerini desteklemiyor. Bunu durdurmak için bir durdurma komutu kullanabilirim. İki şekilde motoru durdurabilirim. Ya da aynı komutun içerisine hızı sıfır yaparak durdurabilirim. Öncelikle hızı sıfır yaparak durdurmaya bakalım. Altında gördüğünüz gibi hemen aynı şekilde speed ve move komutları mevcut. Burada her farklı hız için bir tane speed komutu kullanmam gerekiyor. Buradaki hızlar farklı olduğu için burada işte 1000 atıyorum. Burada 0 attığım için ikinci bir speed komutu kullanmam gerekti. Bu sebeple ikinci speed komutunu kullanıyorum. Şu anda aynı ve 10.4'ün yükselen kenarıyla çalıştırıyor bu komut. Düşen kenarıyla da durduruyor. Fakat şu anda durmadığını, aslında bunu yazmasak durmadığını göstermek için bunun önünü kapadım. Şimdi bunu açtıktan sonra bu execute edilmiş halde olacağı için buna tekrar bir online edit açalım. Bunu silelim. Ve tekrar gönderelim. Şu anda motorumuz dönüyor. Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi. Bunun düşen kenarı geldiğinde bakın birinci kanala kontrol outputlarını ayarladığımız şekilde D60'a bu defa burada D58 ile D59'u double olduğu için ikisini kullanıyordu. Buraya artık farklı bir SPED komutu kullandığımız için farklı bir word, double word atamamız lazım. Bunu da buradan atamak için 0 atıyoruz gördüğünüz gibi üstünde. Bunun düşen kenarı geldiğinde artık motor durdu gördüğünüz gibi.
Bizim PV değerimiz değişmiyor artık, yani pulse çıkış değerimiz değişmiyor. Kendisiyle, SPED'in kendisiyle durdurdum. SPED'i nerede kullanabiliriz? Bir kalkış duruş rampasına sahip olmadığı için bu şekilde manuel hareketlerde kullanabilirsiniz. Örneğin bir ayar yapacaksınız. İleri geri, yani motoru yüksek hızlarda değil de daha düşük hızlarda, rampaya ihtiyaç duymayacağınız hızlarda kullanacağınız zaman manuel hareketler için SPED komutunu kullanabilirsiniz. İşte yükselen kenarıyla bir yöne, düşen kenarıyla başka bir yöne kullanarak ya da durdurarak komutu kullanabilirsiniz. SPED'in kullanımı bu şekilde. Tekrardan son kez offline olalım ve SPED'in kontrol datasına tekrar bakalım neler yapmıştık. P'de portu seçmiştik. Birinci kanal demiştik. Gördüğünüz gibi birinci kanal her ikisi için de geçerli. Bunda da birinci kanal, bunda da birinci kanal. Diğer komut için sıfırıncı kanalı seçtik. M output modunu seçmek için daima sıfır zaten. Buna sıfır yazdık. Burada modumuz sabit. Bağlantımızı sabit yaptığımız için pulse pulse metoduyla dönüyor. O yüzden ikinci seçeneğimizde sıfır. Üçüncü yönünü değiştirebilirsiniz. İleri yön, geri yön yapabilirsiniz. Biz ikisinde de ileri yön seçmişiz ve 0 yazmışız. Burada önemli olan aslında SPED komutunu ikinci bir defa kullanmadan önce burada önemli olan bizim için continuous, yani sürekli modda döndürdüğümüzü söylüyoruz. O yüzden 0. SPED'i bir de bir modunda döndüreceğiz. Onu aşağıda bahsedeceğim. Ama SPED şu anda 0 continuous modda dönerken sürekli döner ve onu bir şekilde durdurmamız lazım. Şimdi ben buraya tekrar P off koyacağım. Çünkü SPED komutunu, yani motoru P off'la, ini komutuyla durdurmak isteyeceğim. Buraya öncelikle P off'umuzu koyalım. P off önünü keser. Bu rankı çalıştırmaz. Tekrar online olalım. Önce power'ımızı verdik. Şu anda SPED gördüğünüz gibi şurada PV değerimiz ilerliyor. Bunu durdurmak için ikinci yol ini komutu. İni komutu bizim pulse çıkışımızı durdurmaya yarayan komut. Durduralım ve sonrasında içeriğine bakalım. Gördüğünüz gibi durdu. Tekrar kaldırdığımda dönmeye devam etmeyecektir. Şu anda SPED'i de kaldıralım. Peki ini komutu nasıl çalışıyor? Hemen burada online edit'i açıp inceleyebilelim.
Online edit yaptığınızda tekrar programı yüklemeniz gerekmez. O sebeple online edit ile çıkıyorum. Şimdi ini komutuna baktığımda 3 tane değerim var. P, C ve NV değerleri. P'yi artık biliyoruz hangi port olduğunu söylemek için. Pulse output 0 ya da pulse output 1. Biz şu anda pulse output 1 ile çalışıyoruz. O sebeple 1. İkincisi kontrol data. Her zamanki gibi kontrol datasını ayarlamak durumundayız. Biz şu anda ini'yi ne için kullanıyoruz? Ini'yi birden fazla seçenekler için kullanabiliriz. Biz şu anda durdurmak için, pulse output'u durdurmak için kullanıyoruz. Bu sebeple içine 003 yazmamız gerekiyor. PV değerini değiştirmek için de kullanabilirsiniz ini'yi. O sebeple biz ne için kullandığımızı belirtmek istiyoruz. Biz şu anda ini'yi stop olarak kullanıyoruz. Bu sebeple 003 yazıyoruz içerisine. Burada belirttiğimiz değer ise NV. NV'den NV artı 1'e kadar bunu kullanıyormuş. Burada bizim aslında kullandığımız değer bu, mesela şunu kullanıyoruz diyelim. PV değerini değiştirmek istiyoruz. Aslında NV'ye o zaman bakıyor. Ama eğer biz burada 003'ü kullanacaksak, yani stop diyorsak aslında bu değere bakmıyor. Bakmıyor ama bizim burada bir word atamamız lazım. Bir double word atamamız lazım. Yoksa bu sefer de sistem hata veriyor. O yüzden buraya kullanmayacağımız boş bir alanı atabiliriz. Fakat buraya sistem 3 seçtiğimizde bunu kontrol etmiyor. Bizim için ini'de şu anda dikkat etmemiz gereken hangi portu durdurmak istiyoruz? 03 yazıyoruz. Biz yine de burada D62 belirtmek zorunda olduğumuz için program hata vermesin diye D62 yazmışız sıradan değerler verdiğimiz için. Dikkat etmemiz gereken burada programlama yaparken double mı kullanıyor, long mu kullanıyor yoksa sadece word mu kullanıyor? Burada double kullandığı için D63'ü de kullanıyor. Yani bir sonraki programa başlarken örneğin bakın D64'ten başlamışım çünkü 63'ü artık onun kullandığını biliyorum. Yani sistem buna bakmasa bile 63'ü kullanıyor demektir. Başka bir sistemde böyle bir şeyle karşılaşabiliriz. O yüzden kullandığı kadar alanı boş bırakmamız lazım. Şimdi birinci kanalı durdurmak istiyorum. Konumuz bu. Burada da üzerine, yani bizim kullandığımız komutun kendisinde kullandığımız alana hemen komutun üzerinde değer attığımızı söylemiştik. 0 atıyoruz. Kullanmıyoruz ama yine de içerisinde 0 olsun demişiz. Online edit'i gönderiyoruz. Bu da ikinci motoru durdurma komutu. Bununla yani her bir SPED için kullanacağımız PLS2 komutu için, ACC komutu için tamamını ini ile hatasız olarak durdurabiliriz. Ini bizim komutu durdurma, stop komutumuz aslında. Ya kendisiyle 0 yazarak durdurabiliriz demiştik ya da ini komutuyla durdurabiliriz demiştik. Ini ile tamamen motorun tamamını, yani hangi komutu kullanırsa kullansın durdurabiliriz.